دستور المسلمين كافة.
İkinci hakkına gelince Allah'ın üzerimizdeki ikinci hakkı ise ihlastır. Biz bu ihlası bazen tevhid olarak bazen de riya yani küçük şirk olarak ele alacağız. Yani Allah'ın üzerimizdeki hakkı derken ihlas kelimesini kullanırken bazen şirk bazen küçük şirk olan riyayı kastederek anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle kardeşler ihlas ne demek? İhlas kelimesi Arapçada bir şeyin saflaşması, yani bulanıklıktan kurtulması, bir şeyin özü demek. Bir şey için hallasa denildiği zaman o şey saflaştı, özleşti. Hatta biz de bazen Türkçe'de kullanırız ya, işte halis muhlis deriz bir şeyin özü için. Yani ihlas kelimesi o manada kullanılıyor. İbn-i Kayyım rahimahullah ise ihlası tarif ederken diyor ki: El ihlasu huvel ifradu subhanehu bil kasti fit taati. İhlas odur ki Allah'a taatte onu birlemek. Yani Allah'a taatte onu birlemeye niyetlenmektir diyor. Yani namaz mı kılacağız? Niyetimiz Allah için olacak. İşte zekat mı? Allah için. Sadaka Allah için. İlim mi öğreniyoruz? Bu Allah için. Her ne yapıyorsak yapalım ibadet adına bunlar Allah için olmalı diyor İbn-i Kayyım rahimahullah bunu tarif ederken. Ve kardeşler Allahu Azze ve Celle Resulüne bile diyor ki: Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisan lehu'd-din. Ey Muhammed de ki ben Allah'a muhlis bir şekilde ona ibadet etmekle emrolundum. Yani ben yaptığım ibadetlerde hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmamakla ve yaptığım ibadetlere riya bulaştırmamakla emrolundum diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Beyyine suresinin 5. ayeti ise bazı kardeşlerimizin muhakkak ezberindedir. Allahu Azze ve Celle orada insanların ne ile emrolunduklarını anlatırken der ki: وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاء. Onlar ancak dini hanifler olarak Allah'a has kılarak ibadet etmekle emrolunmuşlardı diyor. Yani bizim emrolunduğumuz husus kardeşler, bizim emrolunduğumuz, Allah'ın bizi mükellef tuttuğu husus kendisine ibadet etmemiz değildir. Kendisine hiçbir şeyi ortak koşmadan ibadet etmemizdir. Çünkü yeryüzündeki insanların hepsi ibadet halindedir.
Ama o ibadetlerine şirk bulaştıranlar var, bulaştırmayanlar var. Allah'ın da bizi yarattığı gaye kendisine ibadet etmemiz değil, sadece kendisine ibadet etmemizdir. Yani içerisine şirkin, küfrün, riyanın bulaşmadığı bir ameli istemiştir Allah Subhanahu ve Teala bizden. Ve yine kardeşler Allah Azze ve Celle Furkan suresinde ameline şirk bulaştıranların o halini anlatırken der ki: Fecealnahu estağfirullah. Biz onların amelini fecealnahu hebaen mensura. Allah razı olsun. Fecealnahu hebaen mensura. Biz o gün amellerine şirk bulaştırmış olanların amellerini toz duman ederiz diyor. Hatta bunu da Bakara suresinde örnek verirken diyor ki amellerine şirk bulaştıranların misali bir kayanın üzerindeki toz gibidir. Ona sağanak bir yağış isabet eder, o tozu süpürür ve o kaya çıplak kalmıştır. İşlenilen amelin de sahibine faydası yoktur diyor. İşte bunun için Allah'ın bizden istediği ibadetlere şirk bulaştırmadan o ibadetleri Allah'a takdim etmektir. Bunun için kardeşler Allah'ı önce tevhid edeceğiz. Asla ona şirk bulaştırmayacağız. Asla ibadetlerimize şirk bulaştırmayacağız. Yaptığımız her ameli de ihlas ile yapmaya gayret edeceğiz. Yaptığımız ibadetleri de heba etmemek için o ibadetleri başa kalkmayacağız. Yani yaptığımız ibadetler şöyle olmalı kardeşler. Önce niyetimiz Allah için olacak. Sonra amelimiz sünnete muvafık olacak. Yaptığımız ameller Allah'ın rızası için olmakla beraber ümmetin de menfaatine olacak. Yani ümmetin içerisine fitne, fesat, fücur, tefrika sokacak bütün eylemler Allah'ın rızasına muhalif olarak gerçekleştirilmiş amellerdir. Yaptığımız ameller her ne kadar niyetimiz Allah için de olsa, niyetimiz Allah için de olsa, yaptığımız işin neticesi Allah'ın rızası doğrultusunda değilse, Allah'ın muradına muhalifse bu amel Allah muhafaza halis bir amel olmaktan çıkacaktır. Mesela Ebusaid Hoca'nın çok güzel bir sözü vardı, Allah merhamet etsin. Bizler Müslümanız. Niyetimiz de bir grup ya da tefrika olmak değil. Hiçbir zaman gayemiz meclislerde kelle sayısını arttırmak da değildir. Hedefimiz sandalyelerin çokluğu da değildir derdi. Neden? Yani eğer bizim rızamız, yaptığımız sohbetler, anlattığımız dersler, cemaatimize katılacak kardeşlerin sayısını arttırmak yahut da kendi etrafımızda birilerini toplama gayreti ise yahut da zenginleri, iş adamlarını, okumuş, kültürlü insanları etrafımızda toplamayı hedef edindiysek bu Allah'ın rızasına muhalif olan bir dava olur ki bu da Allah'ın asla kabul etmeyeceği eylemlerden bir tanesidir. Çünkü Muhammed İbni Abdülvahhab Mesailül Cahiliye isimli eserinin ilk maddelerinde şöyle bir başlık koyar. Cemaatin yani insanların, etrafındaki insanların çokluğunu esas almak Mekkeli müşriklerin alametlerindendir der. Onun için kardeşler irili ufaklı imanın şubelerinden her ne varsa kelime-i tevhidden yoldan insanlara eza verecek herhangi bir şeyi izale etmeye kadar, yani en ednadan en alaya kadar zikredebileceğimiz hangi ibadet olursa olsun buradaki gayemiz Allah'ın rızası olduğu gibi amelimiz de sünnete muvafık olmak zorundadır. Bu ikisi olmadığında amel merduttur.
Değerli kardeşlerimiz, ülkemizin birçok yerinde sürdürmekte olduğumuz tevhid davetini, imanı, küfre, tevhidi, şirke, iyiliği, kötülüğe üstün kılmak için sosyal medyada da sürdürmekteyiz. Siz de Yarpuz İslami Araştırmalar Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak tüm hatiplerimizin derslerine ulaşabilir, tevhid davetinin başkalarına da ulaşması için kanalımızı paylaşıp bu davete ortak olabilirsiniz.